Merhaba polis. Nasılsınız? Ha, İrem sen ne yapıyorsun? Merhaba.
İbrahim Ersoy, Kapıkule Kadastro Bölge Müdürlüğü Emekçisi Sayın Valim.
Sağ ol. Kıymetli arkadaşlarım, Gaziantep kültür tarihimizde çok önemli yer tutan birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir kent. Bunu biliyoruz. Aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'nın meşalesinin ateşlendiği, kahramanlıkların, destansı hikayelerin yazıldığı bir kent ve bu vasıflarından dolayı da Gazi ünvanıyla şereflenmiş kent. Biz de inşallah bu ünvana, bu kutsal ünvana layık olarak hizmet etmeye gayret edeceğiz. Biz Gaziantep şehrinin bir iddiasının olduğunu ve bu iddiası doğrultusunda planlar, projeler geliştirdiğini ve bu iddiayı gerçekleştirmek için de artık herkesin genel kabulünü alan, herkesin bildiği, kabul ettiği Gaziantep modeli diye bir modelle çalıştığını biliyoruz. Ben bunu Gaziantep'e gelmeden de bilirdim. Sadece ülkemizin değil, bölgenin, bölge coğrafyasının cazibe merkezi bir il olduğunu da biliyoruz. Ve inşallah bulunduğu çıtayı sizlerle beraber, hep beraber daha yukarılara çıkarmaya da gayret edeceğiz. Ve inşallah yine bu şehirde Sayın Cumhurbaşkanımızın ülkemize ufuk olarak gösterdiği iki bin elli üç iki bin yetmiş bir hedeflerine, Türkiye Yüzyılı hedefine hep beraber hizmet edeceğiz ve bu hedefleri gerçekleştirmeye en çok katkı veren illerden birisi olacağız inşallah. Kıymetli basın mensupları, malum altı Şubat'ta büyük bir afet yaşadı ülkemiz. Hepimiz acısını içimizde hissettik ve bu deprem afetinden en çok etkilenen illerden birisi de Gaziantep oldu. Özellikle Islahiye ve Nurdağ ilçelerimiz afetten çokça etkilendi. Yine çok önemli yol kat edilmiş. Elhamdülillah ki böyle bir devletiz, böyle bir iliz, böyle bir milletiz ve inşallah kısa zamanda her şeyi normale döndüreceğiz. Devletimizin ve ilimizin vaatlerini yerine getireceğiz. Son hemşerimiz huzurlu, güvenli, sağlıklı yuvasına, kalıcı konutuna yerleşene kadar bu iş bitti diyemeyiz. O güne kadar tüm gücümüzle, tüm hemşerilerimizin yanında olacağız ve son hemşerimizi de o afetin izinden tamamen kurtarana kadar işimiz bitti demeyeceğiz. Biz bunu yapabilecek güce, kudrete, imkana sahibiz.